Herkese sayonara, sayonara. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Japon atıştırmalıkları deneyeceğiz. Bir kısmını Japonya'ya giden arkadaşımdan rica ettim. Diğer kısmını da ben kendim aldım. Yani çok fazla bir şey yokmuş gibi ama varmış gibi de. Umarım e, güzel şeyler deneriz. Bugün beğendiğimiz şeyler çıkar. Neler aldığımla ilgili aslında en ufak bir fikrim yok. Tüm aldıklarım bunlar. Yani elimdeki bütün atıştırmalıklar bunlar. Şimdi deneyelim bunları. Hadi bakalım, umarım güzellerdir. Birazcık açımız bozuldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ay nereden başlayalım ya? Dur bir dakika, her zaman gibi bir, bir gıdım suyumu içeyim.
Oh. Çok şükür ya Rabbi.
Bunu arkadaşım getirmiş. Yeşil bezelye diye. Hadi deneyelim. Bu da onların kuru yemişi sanırım. E, kokusu böyle kedi maması gibi kokuyor. Hmm. Şu şekilde. Arkadaşlar bu nohut gibi. Kuru yemişi gibi. Yani ben bunu, benim canım çeker mi? Çekmez. Ben bunu tekrar yer miyim? Yemem. Ama nohut kuru yemişinden bir tık daha iyi diyebilirim. Yani bir tık daha iyi. Bunu nasıl yapıyorlar? Ben bunu evde yapabilir miyim ya? Bakın içi bu şekilde. Şimdi neye gelelim? Ee, tuna ve egg sandviç bu. Biraz tabii şeyin içerisinde bozulmuş. Bavulun içerisinde biraz ezilmiş. Ben bunları çok seviyorum. Geçen yıl böyle meyveli işte sandviçler falan da vardı. İşte mandalinalı, portakallı, üzümlü falan böyle arasında kremayla yapılmış böyle sandviçler falan vardı. Ama bu yıl hiçbiri yoktu. Meyveleri kaldırmışlar mı anlamadım. Çok daha pahalıya mı denk geliyor? O yüzden mi bilmiyorum. Mesela sütlü e, sandviçler falan vardı böyle her yerde. Süt sandviçi aşırı iyiydi. Onları da bulamadım. Aradığım hiçbir şey bulamadım ben bu yıl. Bayağı şeyi değiştirmişler. Yani eğri büğrü ama bu e, tuna mayo sandviç bayağı iyi. Bakın. Ben bu Asyalıların mayonezini o kadar çok seviyorum ki <laughs> gittim kendime mayonez aldım. Açalım şimdi mayonezi. Şimdi bunun mayonezinin böyle şey yani plastik ama çok böyle yumuşak bir plastik. Hmm, şu şekilde bir kapağı var. Şu dördüncü ayın yirmisi iki bin yirmi beşe kadar kullanılabilirmiş bu. Bu niye böyle kokuyor?
Tamam tamam, klasik mayonez bu. Tamam tamam. Tamam ama güzel. Güzel mayonez. Bak, çık çık, ben bunu yerim. Ben normalde bu videoyu birileriyle çekmek istedim ama arkadaşlarımın hepsi meşgul. Hiçbiri müsait değil. O yüzden kendim deniyorum. Yumurtalığa bakın ya. Bunlar yumurta, yumurtayı haşlıyorlar falan. Onun için de mi mayonez koyuyorlar bilmiyorum. Japonya'daki sandviçlerde arkadaşlar böyle kenarlarını hep kesiyorlar. Hep yumuşak e, sandviç yapıyorlar. Şöyle bir şey. Hmm. Çok iyi. Şimdi bu Kyoto'dan almış arkadaşım karides cipsi galiba. Ya da karidese mi benziyor? Gerçekten ne olduğuyla ilgili en ufak bir fikrim yok. <laughs> Açamıyorum. Neyse. Buna mı uğraşacağım? Aa, aşırı kötü kokuyor. Şöyle bu şekilde gözüküyor. Yani bu bir cips değil bu arada. Burada bir anlaşalım. Bu bir cips değil. Bu böyle bir ekmek krakeri gibi bir şey. Yoklukta gider gibi ama çok da bayıldığımı söyleyemem. Bir daha deneyeyim. Beğenmedim. Beğenmedim. Şimdi şöyle bir şey var. Bunun ne olduğuyla ilgili en ufak bir fikrim yok. Zaten her şey Japonca yani. Hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Şuraya bak, alın okun, okuyun içeriğini. Nereden anlayacağım ben?
Ama bilmiyoruz İngilizce.
Bu ne be? Arkadaş içi bu şekilde. Bu bizim böyle şeyler var ya. Im, neyli oluyor onlar? Böyle puf, pufuduk, ıı, böyle puf puf cipsler oluyor ya. Aynı onlar gibi. Onların yuvarlak düz hali. Bakayım. Neden burada her şey okyanus gibi kokuyor ya? O kadar sağlıksız ve o kadar güzel ki. <laughs> Güzel bir baharatı var. Ben bunu beğendim. Bu bir yoklukta gider gibi yani. Sevmediğim bir çocuk olursa bunu veririm. Şunu deneyelim. Bu neymiş? Bu da bir tatlı gibi bir şey herhalde. Pelikan ve sheep yazıyor bunda da. Kuvvetim kalmamış artık.
Allah gitti. Ay ben bunu böyle pufuduk bir şey bekliyordum ya. Bu çıktı. Bakayım. Honkey yazıyor. En normal kokan şey bu bu arada. Bu böyle tatlıyla tuzlunun karışımı bir şey. Yani hiç anlamadım bunu da. Bir tane de böyle bir şey varmış. Arkadaşım bunu getirmişti. Alkolün yanında yiyorlarmış bunları da. Oranın çerezi olduğunu söyledi. Bir dakika, şuradan bir şey. Koskoca Japonlar yazmış şey oraya yandan açın diye. Bu Peru'da da böyle mısırlar vardı. Bu fıstık galiba. Bende mi bir şey var bugün? Ben hiçbir şey beğenmiyorum. Bak içi boş bir şey. Bak. Bende mi bir şey var bugün? Ben hiçbir şey beğenmiyorum. Başka cipse geçelim. Bu da wasabi'li cips sanırım. Çok mu acı acaba bu? Hmm. İçi bu şekilde. Güzel kokuyor bu arada. Ah. Allah'ım, Allah'ım ben wasabi patatesin içine sürmüşler. Böyle koymuşlar. Allah kahretmesin. O kadar kötü ki. Aşırı acı. Ay hayatımda yediğim en kötü şey. Bir kere daha deneyeceğim sizin için. Bak şimdi. O o o.
Allah kahretsin. Kendi ellerimle kendi kendimi yaktım.
Ay çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şimdi bir tane noodle aldım. Hmm, balıklı. Bakın balık krakeri var bunda. beş dakika bekleteceğim galiba. Bunu bir yapıp geleyim. Şöyle karıştırıyorum. Ben en çok bunu merak ediyorum. Bunun ne olduğunu, bunu denemek istiyorum. Çok kötü kokuyor. Hmm. Ay sünger yedim ben ya. Şimdi höpürdeterek yemem lazım. Noodle fena değil ama ben bunu da çok beğenmedim. Arkadaşım getirdi. Bak şimdi. Eminim birileri anlayacaktır bunun ne olduğunu. Ben adını hatırlayamıyorum şu anda. Şimdi ben bir şeye benzettiğini <laughs> söyleyeceğim ama. Ay Çok bozuldu. Yediğim hiçbir şey güzel değil. Bu ne ya? Bu ne? Bak bak. Ya gözüküyor mu Allah aşkına bak. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kokusu fena değil ha. Bak böyle şey yapınca. Benzer. Hiçbir şeye benzetemedim. Görünüşü daha çok. <laughs> Görünüşü daha çok şeye benziyor. <laughs> Arkadaşım hiç acımamış. Balık getirmiş sağ olsun. Bir bu masada bu eksikti. Allah'ım şurada balıklar var. Başlarına koymuşlar. Bak. Bak küçücük bir şey, hadi ye.
Brother, ugh. What's that?
Bir de bunun yanına şöyle şeyleri falan da koymuşlar. Tamam, bu ne? Meiji'nin matchalı Oreo'su var. Biraz bagajda gitmiş ama. Hmm. Şöyle alalım. Evet. İçi matchalı. Bakıyorum tadına. Yani bir matcha nasıl olabilirse bu da o kadar. Matcha arkadaşlar bir çimen kokusudur. Yani kendinizi böyle alıştırmanız mı gerekiyor sevebilmeniz için bilmiyorum ama dünyanın en gereksiz şeyi bence. O influencerlara bakmayın arkadaşlar. Burada gerçekleri konuşuyorum. Yani çimen ya çimen. Hayatımın en büyük hayal kırıklığı matcha latte'deydi biliyor musunuz? Şöyle bir şey var. Şuna bakın. Çilek kokuyor. Hmm. Acaba diğerleri farklı mı? Hmm. Ay sonunda beğendiğim bir şey çıktı.
Hello. Bunu beğendim. Şimdi bu neymiş? Buna da bir bakalım. Böyle erik gibi mi diyeyim, kiraz gibi mi diyeyim bir şey. Ah! Ay bu ne? Oo!
Diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse kimseyi dinler.
Bu kadar kötü olması nasıl mümkün olabilir ya? Abi tatlı zannediyordum. Tatlı değil, gerçek bir meyveymiş bu. Ve sizin nasıl bir ağız tadınız var? Bunu kim üretiyor? Bunu kim alıyor? Bu nasıl hizmete arz, arz ediliyor? Bunda nasıl talep oluyor? Bu ne ya? Ay çok kötü. İyi ki Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem ya. Vallahi yemek kültürümüz çok iyi. Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür ya. Şimdi bu da biraz ezilmiş melon pan. Böyle pofuduk bir hamur. Güzel kokuyor. Boş bir boş bir şey işte. Next. Shine Muscat Whipped Cream Bread. Bakalım ne çıkacak bu da. Koku iyi. Renk yeşil. Yumuşak. İçini açalım bakalım ne var. İçinde bir krema var. Hadi bakalım. Yani yoklukta gider işte. Evet, çok büyük yoklukta ama. <laughs> Hadi bunu da deneyelim. Şöyle bir şey. Her şeyi düşünüyorum. Hangisi en kötüsü acaba? <laughs> Bu kadar beğenmedim ki. Hmm. Wow, bu çok iyi. Evet, şimdi geldik son Kit Kat'a. Yeterince matcha kokuyor. Klasik matcha, çimen kokusu. Büyük bir yoklukta gider. Çileklisini en çok beğeneceğimi düşünüyorum. O yüzden en sona bırakacağım. İki tane geldi, kısmetliyim. Dark. Dark chocolate olanı da beğendim. Fena değil. Matchalıya göre. Ve son olarak çileklisine bakalım. Kesinlikle en güzeli bu. Şimdi arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Hayatımda yediğim en kötü alıştırmalıklardı.
Çok kötü şeyler yedim. Üzerimdeki travmayı ne kadar sürede atarım hiçbir fikrim yok. Göreceğiz zamanla. Şimdi en çok beğendiğim, en çok beğenmediğim kategoriyi düşünelim. Neler olabilir? En çok beğendiğim. Ya birkaç tane be- beğendiğim gerçekten şey vardı yani. Hani şu çok iyiydi. Ben zaten bu sandviçleri böyle görünüşü çok iyi olmasa da çok beğeniyorum. En çok beğendiğim bu oldu. En çok beğenmediğim. <laughs> Şimdi hangisini seçsem, hangisi? Ya bu ya. Bu ya. Ya bu. Bu var ya, bu benim çok büyük bir hayal kırıklığım oldu. Bakıyorum yani hepsi birbirinden kötülerinde seçtiğim en ama en kötüsü olduğu için bunu söylüyorum. Japon atıştırmalıklarım. Bizimle değilsin. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.